En fazla şeyi görürsün, lenf sıvılarını. Lenf sıvısı sana dur der. Onları da anlatayım sana. Hepsini anlatacağım. Tane teker teker. Pigmenti buraya kadar işleyeceğim. Ben buraya kadar pigmenti işlediğimde bir yıl geçtiğinde bu hücremdeki pigment gelecek, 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 gelecek. Burada yassı bir hissi olarak son pigmentim, son hücrem atıldığında işlem hiçbir iz bırakmadan silinecek. Bu buradan yukarı doğru çıkarken alttan oluşan yeni hücre, bak mesela burada yeni bir hücre oluşuyor. Bu yeni hücrede pigment olmadığı için alttan yeni bir doku oluşacak. Yeni hücreler yeni dokuda. Hiç sıfır pigment var. Neden? Yeniden doğmuş çünkü. Pigmentsiz doğuyor. Pigmentsiz doğduğu için de hiçbir işlem olmadan silinip gidecek. Ama sen buraya işlersen, bazal tabakanın altına işlersen burada pigment ebediyen kalacak. Benim hücrem burada oluşuyor. Bir sene sonra burada hiçbir hücre olmadan bir hücre olacak, bir katman olacak ama hala burada hala pigment var.